Merhaba, bu bölümümüzde İslam filozoflarının bilim dünyasına ve felsefe dünyasına katkılarından söz edeceğim. Ön plana çıkmış olan bazı e, filozoflardan bahsedeceğim. Öncelikle e, tabii ki şunu düşünerek bunu yapıyorum. Günümüzde neden İslam coğrafyası e, söylendiğinde aklımıza işte bilim, sanat, felsefe gelmiyor da işte bu e, tırnak içinde söylüyorum, e, din alimleri dediğimiz insanlar sadece işte kadınların nasıl giyinmesi gerektiğinden, nasıl yaşamaları gerektiğinden e, ve işte onların hayatlarını kontrol altına almaları gerektiğinden söz eden insanlar aklımıza geliyor. Neden? İşte İslam dünyasında da büyük bir bilim insanı, büyük bir e, felsefeci, filozof çıkmıyor. Bundan hareketle bunu yapıyorum ve hep şunu düşünmüşümdür. Hep böyle mi olmuştur? İşte tam da bunu düşünürken e, aslında öyle olmadığını gösterecek bir çalışma bu. Çünkü Avrupa'nın e, skolastik düşünceyle karanlık çağa girdiği bir dönemde e, İslam coğrafyasında e, aydınlanmayı başlatan insanlar var. Bunlardan ilki Farabi, e, dokuzuncu yüzyılda yaşamış bir filozof. Tabii nerede doğduğuyla ilgili çeşitli rivayetler var. Bazı kaynaklarda Kazakistan'ın Seyhun bölgesindeki bir Faryab şehrinde doğduğu söylenir. Bazı kaynaklarda farklıdır. Kendisi Şam'da yaşamıştır. Hayatını bahçıvanlık yaparak kazanmıştır ve gündüzleri bahçıvanlık yapar, e, akşamları da felsefe okur. Özellikle Aristoteles ve Platon'u çok e, ince eleyip sık dokuyarak okumuştur ve kendi düşüncelerini buradan hareketle ortaya koymuştur. Tabii kendisinin Avrupa'da Afrasiyap e, adında ünlendiğini görüyoruz ve Aristoteles'in Organon adlı eserini e, çevirmesiyle, yani tüm dünyada tekrar yayılmasını sağladığı için kendisine Muallim Sani, ikinci öğretmen ünvanı verildiğini görüyoruz. Peki kendisi sadece bir filozof mudur? Hayır. Aynı zamanda bir müzisyendir, aynı zamanda bir gökbilimcidir, bir bilim insanıdır. Ee, özellikle e, Aristoteles'in Organon adlı eserini çevirilerini yapmıştır. Hem İslam dünyasında Aristoteles'in tanınmasını sağlamıştır. Hem de skolastik düşünceden sonra bütün felsefe tarihinin, antik Yunan tarihinin e, yok olmuş e, eserlerinin tekrar e, gün yüzüne çıkmasını sağlamıştır. Çünkü biliyorsunuz skolastik düşünce dediğimiz şey e, kilisenin O bir otorite olarak bilimi, sanatı ve siyaseti kontrol altına almaya çalıştığı bir dönemdir bu. Skolastik e, kelime anlamı olarak okul felsefesi anlamına gelir. Yani her şey e, kilisenin kontrolü altında ve e, bir çatı altında birleştirilerek yapıldığı bir dönem. Tabii bu dönemde de filozoflar var ama genellikle bu filozoflar düşüncelerinin e, kiliseye ters düşmemesine çok dikkat etmek zorundalar. Çünkü eğer kilisenin e, söyledikleriyle, yani İncil'in yorumlamasına ters düşecek bir şey söylendiğinde ölüme mahkum ediliyorsunuz ve öldürülüyorsunuz. Bu anlamda skolastik düşünce Avrupa'nın yaklaşık yedi yüz e, yılını egemenlik altına almış bir dönem. Bu dönemde tabii ki her şey e, İncil'in ve kilisenin söylediği gibi e, ortaya konulmak zorunda. Demek ki e, bunların haricinde söylenen her sözün, yapılan her eylemin bir bedeli var. Peki Farabi böyle bir dönemde e, yaptığı çalışmalarla ortaya koyduğu e, düşünce anlamında hem felsefe tarihinde, İslam coğrafyasında felsefenin, bilimin tekrar canlanmasını sağlıyor. Hem de yok olmuş, yani Avrupa'da kütüphanelerde e, yok olmuş felsefe e, düşüncelerini tekrar gün yüzüne çıkartıyor ve Avrupalıların bunlarla tekrar tanışmasını sağlıyor. Bu açıdan çok önemli kendisi. E, kendisi siyasetle e, de yakından ilgileniyor. E, hatta Medinetül Fazıla, Erdemli Şehir dediğimiz bir eserinde bir ülkenin yöneticisinin nasıl olması gerektiğini ve o ülkenin vatandaşlarının nasıl olması gerektiğini anlatmıştır. Tabii bunu yaparken Platon'un Devlet adlı eserinden e, esinlenmeler görüyoruz bu çalışmasında. Çünkü onun Erdemli Şehri'nde adaletin, hukukun e, ve e, insanların mutlu bir şekilde yaşadığı bir e, ülke e, görüyoruz. Felsefe ve bilim dünyasında katkı sunmuş ikinci filozofumuz İbn Sina. Kendisi onuncu yüzyılda Özbekistan'ın Buhara şehrinde dünyaya gelmiştir. Avrupalılar onu Avicenna olarak tanır. Kendisi felsefe ve tıp alanında iki yüze yakın kitap yazmıştır. Özellikle El Kanun Tıp kitabı Avrupa'da dört yüz yıl boyunca tıp kitabı olarak okutulmuştur. Yani tıbbın babası olarak bilinir. Kendisini diğer İslam filozoflarının pek çoğundan ayıran bir özelliği vardır. Diğer filozoflar düşüncelerini inançlarının doğrultusunda ortaya koyarken o akla ve mantığa büyük önem vermiştir.
Evet, diğer filozofumuz İbn Rüşd. on ikinci yüzyılda İspanya'da yaşamıştır. Avrupalıları felsefe ve düşünce anlamında en çok etkileyen İslam düşünürüdür. Fıkıhçı, matematikçi ve filozoftur. Özellikle Gazali'nin döneminde İslam filozoflarına bazı dini hassasiyetlerden dolayı yönelttiği eleştirilere kesin bir tavır takınmıştır ve bu eleştirilere cevap vermiştir. Özellikle evrenin ezeli ve ebedi olduğunu, yani yaratmanın olmadığını ileri sürmüştür ve madde olmazsa zaman kavramından söz edilemeyeceğini ileri sürmüştür. Ayrıca insan ruhunun ölümsüzlüğünü savunan düşünürlere karşı insan ruhunun ölümsüzlüğünün ancak yapıp ettiği eylem ve faaliyetlerden ortaya koyduğu eserlerden sonra yaşatılması anlamında olabileceğini söylemiştir. Dediğim gibi Avrupa'yı çok derinden etkileyen felsefe anlayışından ziyade kendisini e, kilise tarafından bin iki yüz kırk ve bin beş yüz elli üç yılları arasında düşüncelerinin yasaklandığını görüyoruz. Çünkü dediğimiz gibi bu dönem Avrupa'da skolastik düşüncenin egemenlik altına aldığı bir dönem. Bir diğer İslam filozofumuz Gazali. on birinci yüzyılda yaşamış olan Gazali, Horasan'ın Tus şehrinde dünyaya gelmiştir. Nizamiye medreselerinde eğitim almıştır. Özellikle felsefe ve tasavvufa yakın merak duymuştur. Yaşadığı dönemde İslam inancını felsefe düşüncesiyle tekrar yorumlamaya çalışan İslam düşünürlerine karşı ağır eleştirilerde bulunmuştur. Hatta felsefe öğrenmesinin nedeni de budur. Amacı felsefe düşüncelerini felsefeyle çürütmektir. Kendisinin felsefeye yönelik bu ağır eleştirilerine karşı İbn Bacce, İbn Tufeyl gibi filozoflar felsefeyi savunmak durumunda kalmıştır. Bunun yanı sıra aklı ön plana çıkardıkları için, aklı inancın önüne koyduğu için Farabi, İbn Sina ve İbn Rüşd gibi filozofları da çok ağır eleştirmiştir. Kendisi tasavvufa merak saldığı için aklın yerine tasavvufu koymuştur. Eserleri Avrupa'da pek çok dile çevrilmiştir. Özellikle Eyyühel Veled adlı eseri bin dokuz yüz elli bir yılında İspanyolca, Fransızca ve İngilizceye tercüme edilmiştir.
Evet, bir diğer İslam düşünürümüz İbni Haldun. Kendisi on dördüncü yüzyılda dünyaya gelmiştir. Tunus'ta yaşamıştır. Tunus ve Fas'ta devlet görevlerinde bulunmuştur. Yaşadığı dönemde siyasi çalkantılardan dolayı iki yıl hapis yatmak zorunda kalmıştır. Yedi ciltlik Kitabül Emir ve Mukaddime adlı eseri çok önemlidir. Kendisinden çok sonra yaşamış olan Katip Çelebi, Naima, Ahmet Cevdet Paşa gibi Osmanlı tarihçilerinin Osmanlı'yı yorumlamalarında teorileri çok önemlidir. İbni Haldun'un Asabiye adında bugün bile sosyolojide kullanılan önemli bir kavramı vardır. Bu kavramı İbni Haldun bir anlamda toplumsal uyum, toplumsal dayanışma, milliyetçilik anlamında kullanmıştır. İlerlemeci bir görüşle asabiye kavramı toplumları ilkellikten modernliğe ilerleten içgüdü anlamında kullanabiliriz. Bir diğer önemli İslam bilim insanımız İbni Heysem. onuncu yüzyılda Basra'da dünyaya gelmiştir. Biz onu bugün modern optiğin kurucusu olarak biliriz. Çünkü kendisi fizik alanında çok önemli çalışmalar yapmıştır. Özellikle görme eyleminin nasıl gerçekleştiğini kanıtlayarak ortaya koymuştur. Özellikle bu anlamda görmenin gözlerde değil, beyinde gerçekleştiğini vurgulamıştır ve bunu ispatlamıştır. Yaşadığı dönemde ilgilendiği her alanda bir kutup noktasıydı. Çünkü çalışmalarını bilimsel yöntemi kullanan kişi olarak ispatlayarak ortaya koymuştu. Bunun yanı sıra felsefe, matematik, geometri alanında çalışmalar yapmıştır. Kendisi Aristoteles ve Batlamyus'un yer merkezli evren anlayışına çok kuşkulu yaklaşmıştır. Çünkü evrende e, dünya gibi pek çok gezegenin olabileceğini ileri sürmüştür. Nitekim kendisinden yüzyıllar sonra Newton ve Kepler yer merkezli evren anlayışının yanlışlığını ispatlamış ve güneş merkezli evren anlayışını ortaya koymuştur. Buradan bakıldığında kendisi gerçekten İslam ve dünya bilimi açısından çok değerli bir insandı. Evet arkadaşlar, bugün e, İslam dünyasına ve dünya bilimine katkı sunmuş birkaç İslam düşünüründen bahsettim. Tabii İslam felsefesine ve dünyaya katkı yapmış İslam düşünürleri elbette ki bu isimlerle sınırlı değil. Biz bugün birkaçını ele aldık. Dilerseniz bu konuda merakınıza yönelik çalışmalar, araştırmalar yapabilirsiniz. Bundan sonra size bir film önermek istiyorum. Özellikle Videonun başında skolastik düşüncenin e, her şeyi kontrol altına alma çalışmasının nasıl ilerlediğinden bahsetmiştim. Bunu çok güzel anlatan kitaptan uyarlama bir film var. Dilerseniz kitabı, dilerseniz filmi, dilerseniz de her ikisini de edinip okuyup ya da izleyebilirsiniz. Bahsettiğim kitap Umberto Eco'nun bin dokuz yüz seksende yazmış olduğu Gül'ün Adı eseri. bin dokuz yüz seksen altı yılında da filmi yapılmıştır. Ben hem kitabını hem filmini izledim ve gerçekten o dönemin skolastik düşünce dediğimiz şeyin insanların bilim dünyasına, felsefe dünyasına, düşünce dünyasına nasıl etki ettiğini gördüm. Gerçekten çok sürükleyici bir e, kitap. E, ben şunu öneririm size. Önce kitabını okuyun lütfen, sonra filmini izleyin. Çünkü e, uyarlama kitaplardan hep şunu gözlemledim. E, filmler asla kitapların yerini tutmuyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umalım keyifli olmuştur. Teşekkür ediyorum.